Sosyal medya hesaplarımdan borsadan korkmayın, 10.200, 10.400 devamında 10.600 puan seviyesine kadar yılın ilk çeyreği ile alakalı Mart ayına kadar beklentimin olduğunu sık sık ifade etmiştim. Nihayetinde haftalık kapanışlar bizi haklı çıkardı. 10.000 puan seviyesinin üzerinde kapanış yapan bir endeks gördük. Yine pozitif görünüm devam ettiğini ifade edebilirim. Dolar veya döviz kurları genel itibariyle güç duruşunu korumaya devam ediyor. Yukarı yönlü hareketler burada stabil, yani yatay bir seyir olduğunu gözlemliyoruz. 35 lira 37 kuruş seviyesinde olan bir dolar kuru var. 36 lira 48 kuruş seviyesinde olan bir avro TL kuru var. Genel itibariyle yukarı yönlü hareketlerin devam etme potansiyeli yüksek. Yine dövizle ticaret yapanlara, dövize ihtiyacı olanlara tekrar düşüş öngörümün olmadığını ifade etmek isterim. Euro dolar paritesi 1.0305 bandından haftayı tamamladı. 1.03 seviyesinin altına sarktı. Demek oluyor ki teknik olarak 1.01 riski burada gelişti ama her zaman sık sık ifade ettiğim gibi 1.04 seviyesinin altındaki rakamları alım fırsatı olarak görmeyi sürdüreceğim. 1.04 seviyesinin altındaki her rakamlar aşağıda 1.01'e kadar bir risk oluştu. Yine alım fırsatı olarak ön planda durmaya devam ediyor. Benim Euro tarafındaki beklentim pozitif yönde devam ediyor. Ons altın 2638 dolar seviyesinden haftayı tamamladı. Yine geride bıraktığımız haftada ajandamızda 2600-2660 dolar aralığında oyalanan bir ons altın göreceğiz. 2660 dolar seviyesini test edince tekrar gerileyen bir ons altında yolumuza devam edeceğiz. Uyarılarım vardı. Bu beklentimiz de gerçekleşmiş oldu. Ons altın Cuma günü 2665 dolar seviyesine kadar yükselmişti ve haftayı da 2638 dolar seviyesinden tamamladı. Yine 2600-2660 dolar aralığında oyalanmaya devam edecek. 20 Ocak tarihine kadar dar bant aralığında oyalanan bir ons altın görmeyi sürdüreceğiz. Trump koltuğuna oturana kadar bu 2600-2660 dolar aralığındaki oyalanmanın devam edeceğini ben tahmin ediyorum. Ancak orta ve uzun vadede görünüm pozitif yönde olduğu için ve yükseliş beklentimi koruduğum için yine 2600 dolar seviyesinin benim nazarımda alınabilir bir seviye olduğunu da tekrar ifade etmek isterim. Gram altın tarafında yine yükseliş gördük. Özellikle geride bıraktığımız hafta gram altın tarafında 3055 lira seviyesine kadar yükseliş görmüştük. Haftalık bazda da 3075 lira seviyesine kadar yükseldi. 2980-3080 lira aralığını takip edeceğimizi ifade etmiştim. Yine bu bant aralığı geçerliliğini korumakta. Yukarıdaki direnç seviyesi gram altın tarafında test edildi ve şu an itibariyle gram altın serbest piyasalarda fiziki altın tarafında 3042 lira seviyesinde, gram altın tarafında yine 3000 lira seviyesini destek seviyesi olarak görmeyi sürdüreceğiz. Ons altın kadar çok gerilemeyebilir. Gram altın tarafı biraz daha güçlü durmaya devam edecek. Ons altın ve gram altın yollarını malum ayırmıştı. Aralık ayında bu konuyla alakalı birçok uyarılarım oldu. Ons altın ve gram altın artık farklı yollarda ilerleyecek. Dikkat edin. Gram altın tarafında çok düşüş beklemeyin. Geri çekilmeler alım fırsatıdır. Yeni yılın ilk haftasını gram altın yükselişle tamamladı. Yeni yılın ilk haftasında yükselişle trendi tamamlamış oldu. Gram altın tarafında yine yıllık bazda 12 aylık süreç içerisinde 4000-4500 lira aralığıyla alakalı beklentimiz devam ettiği için bugünkü seviyeleri bile ucuz görmeye devam ediyoruz ve bundan sonra gram altın tarafında alım pozisyonlarımızı artırarak yine sepetimize gram altın bulundurmaya devam edeceğiz ve elinde altın bulunduran yatırımcısını da hani bozdurmak için oldukça erken gram altın almaya devam edin. Ons altın ve gram altın yollarını ayırdı. Ons altın tarafındaki dalgalanmayı gram altın tarafında beklemeyin. Uyarılarımı ben tekrar anımsatmak isterim. Yine <coughs> yaz aylarında özellikle Temmuz ayı itibariyle yani yılın ilk yarısında Haziran ayına kadar bu yükseliş trendi korunacak. 3100, 3200, 3300 böyle trend korunacak. Asıl yükselişler Temmuz ayı itibariyle başlayacak. Yani yılın ikinci yarısında başlayacak. O yüzden her ay yeni rekor denemeleri göreceğiz Haziran ayına kadar ama Haziran ayından sonraki süreçlerde de tekrar yukarı yönlü hareketlerde sert yükselişler bekliyorum. Özellikle altın fiyatlarının kırılma dönemi Temmuz ayı itibariyle başlayacağını ben şimdiden söylemek isterim. Ve bugün ayın 4'ü, 4 Ocak 2025 ve aslında altın fiyatlarındaki kırılma ayı, yukarı yönlü atak ayı Temmuz ayıdır. Haziran ayına kadar böyle kademeli yükselişler devam edecek ama asıl kırılma, yukarı yönlü hareketler Temmuz ayı itibariyle başlayacak. İşte düğün yapacak olan vardır, şimdiden hazırlık yapacak olanlar vardır, altın borcu olanlar vardır, alım için fırsat kollayanlar vardır veya bozdurmak için fırsat kollayanlar vardır. Bilginiz olsun, gram altın tarafındaki her ay yeni rekor denemeleri devam edecek ama asıl yukarı yönlü kırılmalar Temmuz ayında başlayacak. Ons gümüş 29.61 dolar seviyesinden haftayı tamamladı. Malum altın gümüş rasyosu 90 seviyesinin üzerine atınca burada da 28-30 dolar seviyesine kadar bir geri çekilme vardı. Ve orada da sürekli benim paramla oldukça ucuz. Elimde dolarım var veya elimde TL'm var. Ben bu fiyatlardan gümüş alırım. Gümüş altına kıyasla çok ucuz uyarılarım vardı. Yine kısa vadede 28.80-30.80 dolar aralığını takip etmeye devam edeceğim. Aşağıda 28.80 dolar seviyesi destek seviyesi, yukarıda 30.80 dolar seviyesi direnç seviyesi. Bu bant aralığında biraz daha oyalanacak ama yine bu yılla alakalı 40 dolar ve üzerindeki beklentim halen devam etmekte. Benim nazarımda yine gümüş oldukça ucuz kalmaya devam ediyor. Gümüşün gram fiyatı 33 lira 69 kuruş seviyesinde. Yine dolar burada baskılandığı için, yani yatay bir süreç olduğu için dolar tarafında gümüşün gram fiyatı bir hayli ucuz. O yüzden bugüne kadar gümüş farkındalığı olmamış, gümüş alım için fırsat kollayan yine yatırımcıların bilgisi olsun. Gümüş ucuz bir fiyatlamadan gitmeye devam ediyor. O baskılanma süreci devam ediyor. Altın gümüş Rasyosu haftayı 89 seviyesinden tamamladı. Biz yine 2024 yılına ilişkin 72 seviyesiyle alakalı beklentimiz hala devam ediyor ve pozisyonumuzu bozmuyoruz. Yine gümüş 2025 yılında yatırımcısına kazandıran değerli bir emtia olacağını söyleyebilirim. Diğer yandan Brent petrolün varil fiyatı 74 dolar seviyesini kırdı. 76 dolar seviyesini de kırdı. 76.45 dolar seviyesinden kapanış yapmıştı. %0.87'lik bir kapanış yapmıştı. Brent petrolün varil fiyatında yaşanan bu yukarı yönlü hareketler zaten biliyorsunuz 72-71'li seviyeler hep ucuz seviyelerde baskılanan tarafta manipülasyon fiyatlamasıydı. Şimdi artık normalleşme başladı. Yine 74-76 dolar aralığını kısa vadede takip etmeyi sürdüreceğim. Ama 76 dolar seviyesinde de olsa bana göre petrol fiyatları yine ucuz kalmaya devam ediyor. Bitcoin tarafında 99 bin dolar denemesini yaptı ve 92 bin 102 bin dolar aralığında tekrar oyalanacak. Özellikle piyasalar 20 Ocak tarihini bekliyor. Trump'ın resmi olarak görevi devralmasını bekliyor. Dolayısıyla da bütün yatırım araçlarında malum az önce de ifade ettiğim gibi bir bant aralıkları var. Bu bant aralığında oyalanan bir piyasa göreceğiz. Belki 20 Ocak tarihine kadar sıkılabilir arkadaşlar. Ama bu bant aralığı korunuyor. Bu Bitcoin'deki bant aralığımızda 92-102 bin dolar aralığı. Bu bant aralığında oyalanmaya devam edecek. Ben kişisel olarak öngörümü zaten bir aydır sık sık bütün videolarımda kripto para piyasasını yorumlarken zaten izah ediyorum. 85 bin dolar seviyesiyle alakalı öngörüm devam ediyor. Bu piyasaya hiç girmemiş olan arkadaşlarımıza ben şahsen 85 bin <coughs> dolar seviyesinin beklenilmesi noktasında uyarılarımı tekrar yapmak isterim. Benim nazarımda Bitcoin şu anda oldukça ucuz. Çünkü tercih noktasına baktığınız zaman Bitcoin'in karşısındaki yatırım araçları ucuz bir tarafta beklemeye devam ederken böyle bir risk almanın da oldukça yanlış bir karar olduğunu söyleyebilirim. Altın gümüş rasyosunu 89.07 dolar seviyesinde tamamladığını, %1.05'lik bir değer kaybıyla haftayı tamamladığını gördük. Buradaki beklentimiz düşüş yönlü yıllık bazda. Yine elinde altın bulunduran, gümüş bulundurmayan yatırımcısı rasyo üzerinden işlem yapmasını tekrar ben anımsatmak isterim. Dolar endeksi 108.78 dolar seviyesinde kapanış yaptı. Yatay 0.31 puanlık bir değer kaybı var. Ancak dolar endeksi ısrarla böyle 20 Ocak tarihini beklemeye devam ediyor. 107-108 dolar aralığında sıkıştı. İlla Trump'ı beklemeye devam ediyor. Ben yıl içinde yine malum 100 seviyesinin aşağısına sarkmayla alakalı beklentim devam ediyor. Ama ısrarla sanki böyle bir 110 seviyesinin üzerinde test etme gibi son bir böyle bir isteği var gibi duruyor. Güçlü durmaya devam ediyor. O 20 Ocak tarihinde bu tarafı daha net bir şekilde yorumlayabileceğiz 20 Ocak tarihinde. Bundan sonraki süreçlerde 20 Ocak tarihine bağlı bir trend olacağı için bakalım.
Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece 3 adımda üye ol, 240'tan fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
Ne olacak? 20 Ocak'ta daha net bir şekilde rakamsal değerleri yorumlayabileceğiz. Malum Cuma günü yurt içi piyasalarda bizim için önemli bir veri vardı. Enflasyon verisi vardı. %44.4 olarak açıklandı. Piyasaların genel beklentisi %45.02 seviyesindeydi. Beklentinin bir tık aşağısında açıklanan bir enflasyon rakamı gördük. Tabii Türkiye'nin gündemi bundan sonra enflasyon olacak. Yani merkez bankalarının faiz kararından ziyade Türkiye artık enflasyon rakamlarına odaklandı. Alım gücünün artmasına odaklandı. Raflara, cebimize ve sofraya odaklandı. <clears throat> Asgari ücret açıklandı. Beraberinde yine memura, işçiye, emekliye verilecek zamlar da artık netleşti enflasyon rakamları ile birlikte. Bir takım rakamlar da aslında netleşti enflasyon rakamı açıklandıktan sonra. Hem asgari ücret tarafında hem emeklilere yapılacak zam noktasında yeterli olmayan bir rakamsal değer var karşımızda. Hem asgari ücretle çalışanların hem de emeklilerin durumu oldukça zor. Ekonomi yönetimi nasıl böyle bir risk aldı onu tam çözmüş değilim ama çok ciddi bir risk aldı. Bakalım sonu hayır olsun. Ancak bu enflasyon rakamları açıklandıktan sonra da yani ev sahiplerinin kiracılara uygulayacağı zamlar da netleşti. Bu sefer 2025 yılının ilk ayında uygulanacak kira zam oranı %58.51 olarak belli olmuş oldu. Açıklanan enflasyon rakamları ile birlikte bu ay Ocak ayında kira kontratlarını yenileyecek arkadaşlarımızın veya mülk sahiplerimizin 2025 yılının Ocak ayının kira zam bedelinin %58.51 olduğunu ben özellikle ifade etmek isterim. Bu zam oranı belirlendi. Bu ne demek oluyor? Mesela kişi 20 bin lira kira veriyor. Bu 20 bin liralık kirası bu %58.51'lik artışla birlikte 31.702 liraya yükselmiş oluyor. Yine bu zamla birlikte askere gidecekler, yani bedelli askere gideceklerinde fiyatları biliyorsunuz her yıl artıyor. 2025 Ocak ayı zammı belli olurken bedelli askerlik ücreti de açıklandı. 243.013 TL olarak açıklandı. Bedelli askerlik yapacak olan arkadaşlarımızın 243.013 lira bir ücret ödemesi gerekiyor.
Tabii enflasyon rakamları açıklanınca birçok kalemde de neler zamlanmış? 2024 yılında en çok zamlanan ürünleri de ben rakamsal değerler üzerinden size vermek istiyorum. Çünkü 2024 yılının hikayesi enflasyondu. Alım gücünün azalması ve hayat pahalılığıydı. Ancak 2024 yılında en fazla gıda fiyatlarında ciddi bir artışlar oldu. 2024 yılında en çok zamlanan ürünlere baktığımız zaman 1. Çikolata ve şekerlemeler ne kadar zamlanmış? %77.7. 2. Balık %75.2. 3. Sebze meyveler 73, %73.6. Kuru et %62.6. Taze meyve %61.9. Kahve %57.5. Diğer fırıncılık ürünleri %55.7. İşte su ve maden suyuları %48.50. Kahvaltılık ve tahıl ürünleri %48.5 gibi, dondurmaya %48.2 civarında gelmiş. Çay, kahve, kakaoya %44.6 gelmiş. Şarküteri ürünlerine %44.3 gelmiş. Dana etine %43.4 gelmiş. En pahalı ürünler listesine baktığımız zaman ciddi anlamda burada gıda fiyatlarında fahiş artışların olduğu görülüyor. O yüzden soframıza, cebimize yansıyor kıymetli arkadaşlar. Diyeceksiniz ki 2025 yılında enflasyon rakamları düşecek ya böyle. Nerelere kadar düşecek? %27, %28, yani %30'un aşağısında bir enflasyon rakamı bekleniyor TÜİK verileri. Ancak hane halkının hissettiği enflasyon rakamları o kadar gerileyecek mi? Bu sorunun cevabı bende tabii ki hayır. Ama dünyadaki gıda fiyatlarına baktığımız zaman, Türkiye ile dünyayı kıyasladığımız zaman, dünya ülkeleri kıyasladığımız zaman, dünya genelinde gıda fiyatlarında yıllık %6.7'lik bir artış olurken Türkiye'de %43.6'lık bir gıda fiyatında artış olduğu raporlandı. Bu resmi rakamlar. Dolayısıyla sadece Türkiye'de değil, dünya genelinde de gıda fiyatlarının arttı. Bakın son 4 yıldır gıda fiyatları dünyada düşerken bizde yükseliyordu. Bizde yine yükselmeye devam ediyor ama dünyada da yükselmeye başladı. Bunun nedeni şu, gıda krizi ile alakalı ciddi sorunlar var dünyada. O yüzden ekilebilir tarım arazisini size neden tavsiye ettiğimi, neden toprak yatırımını tavsiye ettiğimi burada bir kez daha öğrenmiş oluyoruz. Tabii ki yeni dünya düzeninde artık sentetik gıdalarla beslenen bir dünya insanı olacağı için artık gıda fiyatlarındaki artışlar ciddi bir anlamda insanların canını yakmaya devam edecek. Diğer yandan <coughs> yeni dünya düzenini sık sık size 4 yıldır anlatıyorum. Şifre kitabında da anlatmıştım bunu. Yine konut ve barınma kriziyle alakalı ciddi sorunlar olacağını zaten 5 yıldır ifade ediyorum. Çok da linç ediliyorum tabii bu yorumu yaptığım için. Çünkü ev alamayacaksınız, barınma ihtiyacınızı gideremeyeceksiniz, ev fiyatları düşmeyecek, bir an önce başınızı sokacak ev alın dediğim zaman da hiç kimsenin hoşuna gitmemişti. O hoşuna gitmeyenler Elindeki parayı faize bırakanlar, farklı yatırım araçlarına girenler, batanlar, parası pul olanlar maalesef başını sokacak bir ev alamadı. Ama rakamsal değerler üzerinden neden 5 yıldır barınma kriziyle alakalı veya konut sektörüyle veya emlak sektörüyle alakalı uyarım olduğunu şimdi rakamsal değerlerle size vereceğim. Mesela ev sahibi oranı 10 yılda 5 puan geriledi. Bakın Türkiye'de ev sahibi olma oranı 10 yılda 5 puan geriledi. 2014 yılında %61.1 oranındaki ev sahibi olma oranı 2024 yılında %56.1 seviyesine kadar geriledi. Son 10 yılda 5 puanlık bir gerilemeden bahsediyoruz. Yeni dünya düzeninden bahsediyoruz. Barınma krizinden bahsediyoruz. Mülkiyetsizleştirme projesinden bahsediyoruz. Bunu kulak ardı eden arkadaşlarımız, ısrarla ev almayan arkadaşlarımız, barınma ihtiyacını gidermeyen arkadaşlarımız maalesef sudan çıkmış balık gibi oldu. O sosyal medyada konut fiyatları balon patlayacak. O 22 yıldır o balonun patlamasını bekliyorlar. Ayazda kaldılar. Ben yine tekrar etmek istiyorum. Benim beklentim, benim öngörüm, benim düşüncem TL bazlı emlak fiyatlarında kesinlikle bir düşüş olması şu andaki ekonomik koşullara göre, şu andaki konjektüre göre imkansızdır. Ama yine yaz aylarında sosyal konut projeleriyle alakalı ciddi bir trend tekrar başlayacaktır. Umarım ilk kez ev alacak arkadaşlarımızın bu sosyal konut projelerinden yararlanma olasılığı olur da en azından başını sokacak bir ev sahibi olabilir diye umut ediyorum ve dua ediyorum. İnşallah olur. Ama nasıl inşallah? Kuraya gireceksiniz, kurada çıkacak. Bir de bu evin bir maliyeti var ve enflasyona göre değişen değişken faiz oranlarıyla taksit ödemelerin var. İşte ne kadar kazanacaksın, kazandığının ne kadarını taksit olarak vereceksin, orası soru işareti. O ayrı bir tartışma konusu. Ama bundan 5 yıl önce olduğu gibi böyle 300 liraya 500 liraya sosyal konut alma gibi falan hayaller içerisinde olmayın. Yine her ne kadar sosyal konut projeleri olsa da şu anda 4 milyondan aşağı bir sosyal konut projesi olmadığını da tekrar sözlü olarak beyan etmek isterim.